Apartman kapısına çöp bırakanlara da kötü haber var. Tek bir komşunuzun şikayetiyle binlerce lira ceza ödemek zorunda kalabilirsiniz çünkü. Belediye ekiplerince sıkılaştırılacak olan denetimlerde toplum huzurunu kaçıranlara artık göz açtırılmayacak.
Kapısına çöp bırakanlar yandı. Çöpünü çöp konteynerine atmak yerine apartman kapısında bekletenler binlerce liralık para cezası ödeyecek.
Apartmanlardaki en büyük problemlerden biri, hatta zaman zaman kavga sebebi, kapının önüne çöp bırakmak. İşte artık bu hareketin bir cezası var.
Belediyeler çevre ve toplum sağlığını korumak amacıyla denetimleri sıklaştırdı. Buna göre artık apartman içinde kapısına çöp bırakanlara göz açtırılmayacak.
Yapılan denetimlerde eğer kapınızın önüne çöp bıraktığınız tespit edilirse ev sahibi ya da kiracı olmanız fark etmeksizin binlerce liralık para cezası ödeyebilirsiniz.
Sadece çöp değil, topluma aykırı her davranışa yönelik cezalar yolda. Gürültü yapan konutlara 11.035 lira, ulaşım araçlarına 33.326 lira, iş yerlerine 111.361 lira ceza kesilecek.